Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve bu videoda sizlerle beraber AirPods üçüncü neslinin arkadaşlar kutusunu açacağız. Diyeceksiniz ki ya Burak, ku- kulaklık için kutu açılışı olur mu yani, saçmalama diyeceksiniz ama şöyle bir ekonomik saçmalık var ülkede. Nedir? Bugün kafaya koyuyorsunuz bunu, diyorsunuz ki ya iki gün sonra belki de indirim gelir. beş gün sonra daha uygunu alırım diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki zamlanmış. Maalesef böyle bir durum var ve sene sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yılbaşında fiyatlar güncellenebilir, yani daha doğrusu zamlanabilir. iPhone on birin fiyatını, durumunu biliyorsunuz. bir iki ay içerisinde bin bin beş yüz lira zam geldi işte kapasitesine göre. O yüzden hani kulaklığın değişmez diyebileceğim bir takım ilk izlenimleriyle alakalı sizlere bilgi veriyor olacağım. Bir yandan da beraber kutusunu açıyor olacağız zaten. Üçüncü nesil AirPods'un arkadaşlar kutusunu aha da açtım. Bir tane daha varmış. Ve üzerinde zaten jelatin yok arkadaşlar. Çevreye duyarlılık, geri dönüştürülebilirlik ölçüsünde şöyle çıkmakta. Kutunun içerisinde bakalım başka bir şey var mı? Evet, neyimiz var? Tip C'den Lightning'e kablo. Yapıştırmamız var mı, Apple yapıştırması? Onu bir yere yapıştırıp force'umuzu ortaya koymalıyız ama galiba yok. Diyeceksiniz ki ya sen de o zaman incelemesini o kadar uzun tutma kardeşim. Yani iki ay inceleme ürünü. Arkadaşlar ucuz şeyler değiller. Ben bunları sonuna kadar didiklemeden inceleme çekemiyorum. Öyle iki üç gün deneyip başlığına inceleme yazamam. Olmaz yani, benlik bir şey değil. Kutusuna baktığımızda arkadaşlar daha çok form olarak Pro'ya benzediğini göreceksiniz. Daha minimal boyutlarda. Cebinize rahatlıkla girebilir. Cüzdanınızın yanına atabilirsiniz. Ben birazcık daha ince uzun formlu olanları seviyorum ama bu da hiç fena değil. Elde diri bir hissiyat veriyor. Bağlantısı biliyorsunuz arkadaşlar çok çok kolay. Ben şimdi mesela iPhone on üç mini, hop şöyle kendisi ve bunun yanında şimdi ben bu AirPods'u açtığımda ne olacak? Açtım ve diyor ki yazılım güncelleme. Evet, meğer on üç mini güncel değilmiş. Pro Max'e geçtik, on üç Pro Max ve kulaklığımız hemen tanındı. AirPods'a başlayın diyor. Artık bağlıyız. Bu kadar. Kullanım süresiyle alakalı şöyle bir güncelleme var. İkinci nesil arkadaşlar beş saat kullanım süresiyle geliyordu. Pro'ya geliyorsunuz dört buçuk saat. Orada aktif gürültü engelleme ile alakalı konular olduğundan dört buçuk saat. Arkadaşlar AirPods üçüncü nesil altı saat kullanım süresiyle beraber geliyor. Sonrasında kutu otuz saatte kullanım süresi arkadaşlar devamında sunabiliyormuş. otuz saatlik daha şarj edebiliyormuş. beş dakikalık şarjla beraber bir saat kullanım süresi de elde edebiliyorsunuz. Hızlı şarj, hızlı şarj güzel bir şey ya. Evet, kulaklıkların kendilerine gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi bunların uçlarında Pro'lardaki gibi tipler yok. Bizim AirPods'larda gördüğümüz üzere ucu kesik yapıda arkadaşlar. Dolayısıyla öyle kulak içi kulaklıklardan rahatsız olanlar mesela bu kulaklıklarla yine rahat ediyor olacaklar. Misal veriyorum, benim kardeşimin kulak kanalı çok dar. Kulağına silikonlu herhangi bir kulaklık girmiyor fizik olarak. Bakın rahatsız etmeye geçtim. Girmiyor zaten kızcağızın kulağına şey kulaklık. E yani e, dolayısıyla böyle e, konforla alakalı Beklentileriniz varsa arkadaşlar, evet, bu kulağınızın içerisine girmiyor. Tabii ki ben bu kulaklıkla beraber spor yapmayı çok tercih etmem. Tamam, kulağımda duruyor şu anda. Salladığımda evet, bir tanesini mesela düşürdüm. İşte spor anında atlarken zıplarken bunlar e, tabii ki düşebilir. Dikkat etmek lazım ve hepimizin kulağı bir değil ki. Benim kulağım büyük, senin kulağın küçük, diğerinin kulağı belki de yok. Yani Yani kişisel şeylerden bahsetmek istiyorum. Farklılıklardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kenarlarından sıkarak arkadaşlar biliyorsunuz kontrolünü yapıyorsunuz. Tuşlara basıp kafamıza doğru ittirmektense kenarından sıkmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Ha, çok konforlu mu? Çok konforlu değil ama en azından dediğim gibi kulağımıza baskı uygulamıyoruz. Müzik geç, geri gel, müziği durdur, aramayı cevapla, akıllı asistanı devreye sok gibi gibi. Ve bu kulaklıkların arkadaşlar I P X dört sertifikasıyla geldiğini söylüyor Apple. Yani ne demek oluyor bu? E, terden ve sudan çok çok etkilenmeyeceğini söylemek oluyor bu. Yani içerisini daldırmayın yine siz havuzun. Girmeyin, havuzun kenarında dolaşmayın bu kulaklıklarla. Düşürürsünüz, bozarsınız, gerek yok. Ama yağmur yağdığında da terlediğinizde de aman içerisine su kaçar mı, bozulur mu? Bu tür endişelerinizin de olmasına gerek kalmamış oluyor. Üzerinde rüzgar sesini daha iyi kestiğini söyledikleri arkadaşlar. Böyle hafif petekli, ızgaralı bir yapı var. Seslerin gitmemesini <laughs> sağlıyor bu özeti bu şekilde. Akustik A demişler adına. Bir tane bul uygulaması var arkadaşlar biliyorsunuz. Diyelim ki siz kafedesiniz, işte müziğinizi dinlediniz, kahvenizi içtiniz, hesabı ödediniz, gidiyorsunuz. Ve bu sırada bir şey unutmuşsunuz, kulaklığı unutmuşsunuz. Arkadaşlar bu uygulaması üzerinden size haber verebiliyor. Yani diyor ki siz işte AirPods'unuz vardı, uzaklaşıyorsunuz, AirPods yanınızda değil, haberiniz olsun bakın. iki bin lira yazılacak hesabınıza bir anda. Yapmayın diyor mesela. Dönüyorsunuz, alıyorsunuz kulaklığınızı. Telefon için de aynısını yapıyor. Mesela ben iPhone on üç mini'yi kullanıyorum. Pro Max'i evde bıraktım mesela. Ben tam evden çıktım, sokağın başına gelir gelmez diyor ki ya kardeş sen galiba telefonunu unuttun diyor. Seni haberdar ediyor. Güzel özellik. Apple AirPods üçler için şöyle bir şey de geliştirmede de bulunmuş. FaceTime için arkadaşlar A A C L E D diye bir kodek getirmiş. Bu da e, FaceTime'da H D bir şekilde karşı tarafa ses yollayabilmenizi sağlamış. Ama nedir? Ben diyelim ki herhangi bir şekilde sizlerle telefon konuşması yapacağım. Nasıl bir ses duyacaksınız?
Şu anda beni AirPods üç üzerinden dinliyorsunuz arkadaşlar. Kapalı bir ortamdayım. Pencere açık değil. Dışarıdan bir gürültü gelmiyor. Yani böyle sessiz bir ortamda karşı tarafa gidecek sesin kalitesi bu şekildedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne kadar anlaşılabilir, ne kadar hoşunuza gitti mesela bu ses. Yorumlar kısmında.
Mikrofon tarafını da geçtikten sonra en önemli kısım bu kulaklıktan nasıl bir ses performansı alacağız. Bununla alakalı ilk deneyimlerimi sizlere hemen aktarmak istiyorum arkadaşlar ama orada birkaç tane detay var. Birincisi uzamsal ses. Apple bu konu üzerinde çok duruyor. Uzamsal ses ne demek arkadaşlar? Çevreselliği çok daha yüksek sesler. Yani bu müzikleri özellikle mesela Apple Music içerisinde böyle listeler var. Farklı e, müzik türleri için arkadaşlar.
Nedir? O müziği dinlerken sanki o müziğin icra edildiği ortamda bulunuyormuşsunuz hissini yaşatıyor size. Ben mesela Spotify kullanan birisiyim. Ben bu seslerden faydalanamayacağım mı veya daha önce yok muydu böyle bir şey? Arkadaşlar Sony'nin üç yüz altmış müzik listesi vardı mesela Spotify'da. Oradan da faydalanabilirsiniz açıkçası. AirPods üçün ana sayfasına girdiğinizde şöyle bir ibare var. Tüm zamanların en iyisi. Baslar tüm zamanların en iyisi. Şimdi AirPods'lar içinde kastettiğini ben düşünüyorum. Çünkü bas odaklı olarak şu zamana kadar AirPods'lardan daha başarılı çözümler vardı. AirPods'ların mikrofon anlamında eline su dökebilecek bir rakibi var mıydı? Hayır, şu zamana kadar olmadı ama baslar tarafında her zaman daha iyisi vardı. Ben de öyle bir kulaklık kullanıyorum zaten arkadaşlar. Ama nedir? Deneyelim. Bir şey fark ettiniz mi bilmiyorum ama sürekli kulaklığı kulağımda düzeltme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü evet, yani kulağımda çok çok sağlam durmuyorlar. Herkesin kulağına olacak diye bir şey yok işte. Benim kulağımda durmuyorlar öyle çok. Baslar konusunda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu baslar normal bir kullanıcıyı tatmin edecek baslar. Yolculuk esnasında müzik dinlemeyi seviyorsanız işte o yorgunluğu, o sıkkınlığı, bıkkınlığı milletin ortasında durup ayakta böyle seyir halinde olmanın rahatsızlığını atmak istediğinizde, ortamdan soyutlanmak istediğinizde e, isteyebileceğiniz türden bir bas. Ama bir müziksever olarak, müziği tutkuyla dinleyen birisi olarak bas seslerden, o ciğerli e, baslardan, derin titreşen baslardan duyduğunuzda heyecan duyacağınız baslar değiller. Çok net. Çok çok net. Yani evet, Apple'ın tabiri kendi kulaklıkları içerisindeki en güçlü bas olabilir ama misal veriyorum, bir Jabra Elite yetmiş beş T'nin bası bundan yaklaşık dört beş kat daha iyi. Yani çünkü vuruyor bas mesela. Bu kulaklığın ses profiliyle gün boyu dinleme yapabilirsin. Belki de Apple'ın odaklandığı şey bu. Bu kulaklığı gün boyu hem ses anlamında hem de fiziksel anlamda yorulmadan dinleyebil. Olabilir. Böyle bir yola da gidilmiş olabilir. Bu da saçma bir yol, yol değil yani. Sadece kullanıcının bunu biliyor olması gerek. Arkadaşlar folk rock dinlemeyi de severim. Birkaç parçada folk rock dinledim. Enstrümantal soundtrack tarzı parçalar dinledim. Epica'dan rock, enstrümantal rock dinledim. Şöyle çözünürlük, detay yeterli. AirPods'lardan duyabileceğimiz çözünürlük ve detay. Ee, normal bir kullanıcıyı dediğim gibi normal bir müzik dinleyicisini tatmin eder. Ee, enstrüman ayrımı fena değil. Yani olabilir. Bu civarlarda bir sürü kulaklıkla karşılaştık. Öyle inanılmaz bir deneyim falan değil. Ee, dinlenir. Ama dediğim gibi normal bir kullanıcıyı doyuracak düzeyde bir ses bunun. Yani müzik tutkununun aradığı çözünürlük, detay, enstrüman ayrımı vesaire O kulaklık değil bu. Elbette incelemesini her parça için farklı equalizer ayarı yaparak ben bu kulaklığı test edeceğim. Bu ilk izlenim videosu. Şimdi sıkarak müzik durdurmak, geçmek çok konforlu gelmedi tabii ki bana. Çünkü ve kulaktaki yerini bozuyorum sürekli. Zaten kulağımda düzgün durmuyor. Evet, yani hassasiyet olarak bir sıkıntısı yok ama ben sürekli kulağımdaki pozisyonunu bozmuş oluyorum. O yüzden çok kullanışlı bulmadım. Evet, uzamsal ses konusu da şöyle. Şimdi her zaman kullanılmayabilir ama daha eğlenceli. Ne gibi? Ben mesela diyelim işten geldim, yorgunum, koltuğuma uzanacağım ve müzik dinleyip biraz kendimi rahatlatacağım, dinleneceğim dediğimde uzamsal sesle beraber o dediğim gibi birazcık daha müziğin içerisinde olma hissiyatıyla e, yoğrulduğunda bu deneyim keyifli. Dışarıda özellikle kullanmak istemeyebilirim çünkü sesin daha yüksek, daha baskın, daha vurgulu bir şekilde olmasını istediğimden arkadaşlar. Çünkü bu uzamsal ses, işte Dolby Atmos sesi biraz dağıtıyor ya. Dışarıda kullanmayabilirim ama evdeyken rahatlama seansında dinlenir. Güzel, e- eğlenceli. Sadece bu daha önce olmayan bir şey değildi. Sony tarafında üç yüz altmış audio vardı. Onun gibi bir şey. Evet arkadaşlar, AirPods üçü açtım, denedim. İncelemesi gelecek. Bu bir ilk izlenim videosuydu arkadaşlar, bilginiz olsun. Videoyu beğendiyseniz ve video hakkındaki yorumlarınızı arkadaşlar hani yorumlar kısmında bekliyorum. Beğendiyseniz beğendiğinizi de bize iletebilirsiniz. Beğen butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz mesela. Ve arkadaşlar bana sormak istediğiniz bir soru olursa eğer Instagram üzerinden ta- hesabımı takip edebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ben vaktim olduğunca sorularınıza cevap veriyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.